Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kontrole kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son buraya kadar, hapishaneye kadar gelmiştik. Gördüğünüz üzere şurada, nerede? Şurada tam olarak ne diyor? Erkek kardeşimin bakıcısı güç objesi Benikov televizyonunu kontrol altına aldı gibi bir şey demiş. 4. katta depolama birimi. Şimdi buradan 4. kata gideceğiz. Bu 2, bir dakika şöyle bir bakalım. Biz şu an 1. kattayız. 2, 3, 4 bayağı yukarıda. Oy, o ne lan? Evet. Oğlum nereden çıktınız siz? Lan patlayıcılar. Hop. Güdümlüyü attı gene bak. Öl oğlum öl. Siz hayırdır ya? Bir rahat durun arkadaşım. Allah Allah. Bir rahat durun lan. Adam gibi gitmeyi bilmiyorsunuz. Bu dolu. Tamam. Şeye bakmadık. Ona da bir bakalım. Bu arada Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı olsun. Astral yapılar, silah formları, cartlar, curtlar hepsi dolu. Tamam. Modlar. Tamam. Tamam. Bunlar da tamam. Yeteneklerimizi veremiyoruz. Bir yeteneğimiz var. Yetmiyor. O bir yetenek yetersiz kalıyor. O da tamam. Evet abi devam. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Umarım tutmuş olduğunuz oruçları ve tutacağınız bütün oruçlar kabul olur. Şimdi buraya geldik. Aha burada bir şey var. Burayı bir aç. Evet güzel. Alından alındı. Alınmayan alınmasın, sıkıntı yok. Abi bir yerden dördüncü kata çıkmanın bir formülü olmalı. 4. Al containment. Ha iyi. Ha burada şey varmış. Asansör varmış. Evet. Bozulmuş ne?
Something went wrong with the Bureau's plan to make Dylan the next director.
Bozulmuş eşya bölümü mü?
Marshall made it sound like it was all Dylan's fault, but how much of it was what the Bureau did to him?
Ha.
I don't think she's telling me everything.
Bu arada arkadaşlar kulaklık takmamamın sebebini biliyorsunuz artık. Bir süre takamayacağım. Bir süre sonra devam. Dördüncü kata çıkıyoruz. Oğlum.
Sen hayırdır lan? Şimdi geldik. Neydi bu katın adı? Bozulmuş. Bir dakika. Bozulmuş eşya bölümleri. Tamam. Abicim o herifi bir alalım biz. İlk önce şurayı bir ele geçirelim. Hop. Tamam. Artık burası bizim. Herhangi bir şey yok. Devam. Artık buradan save aldık. Bu da güzel. Şimdi şu herifi bir patlatalım. Oğlum bu ne? Biraz bekleyeceğiz. Onlar kim? Oo. Sen hayırdır oğlum? Sen kime atıyorsun onu? Evet, bunlar bizden. Ha. Uy. Öldürün şunu be oğlum. Şunu da al. Heh. Tamam. Bak ateş etmiyorsun. Nasıl ateş etmek bu? Nerede o? Oğlum aşağı düşüyordum lan. Az gitti, aşağı düşüyordum ya. Aha. Oğlum nasıl bir yer lan? Ha, kameradan gördüğümüz bu. Haydi bakalım. Kameradan gördüğümüz yer burası. Kıvrımlı geçiş.
That's the object of power. I need to cleanse it.
Aha. Ne oluyor oğlum? Bizim kafa gene gitti gençler. Bir şeyler oluyor. Neredeyiz abi?
Zihnimiz nasıl bir zihin bu ya? Haydi bakalım. Benikov televizyonunu arındır. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Orada biri var. Ne diyorsun? Oğlum bu ne? Hacı bunu arındırmak biraz değil, bayağı sıkıntı gibi. Haydi başlıyoruz gençler. Hop. Salvador'u öldür. Uf. Sen hayırdır oğlum? Hop. Wow, sen nereden çıktın? Oğlum Salvador. Siz hayırdır ya? Oo, Salvador önümde. Up up. Lan! Allah kahretsin. Dur. Oğlum ortalık kaynıyor lan. Sen öl. Oo. Dur orada. Heh. Ulan Salvador. Ulan Salvador. Senin canına ot tıkamazsam.
Tamam. Şunları topla. Evet. Uf. Up up ups. Kaç kaç kaç. Olmadı. Bekle. Ağaca ağaç demişim. Uf. Oo, kaç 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 kaç. Oğlum senin kafanı gözünü patlatırım lan. Uf. Nerede o? Geberdi. De burada. Oğlum at şunu. Heh. Uf. Üf. Hop. Oğlum öleceksin, öleceksin. Seni öldürürüm böyle. Senin ağzını burnunu dağıtırım.
That thing was Salvador, the head of security. His team didn't stand a chance against the Hiss.
Ne olmuş lan buna?
No one here does.
Psycho. Şuradan çıkalım bakalım. Şu televizyonu arındıralım. O ne?
Okay, the TV.
Bir dakika.
Another object of power gone nuts.
Tamam.
Here we go again.
Orada da bir şey var. Onu da al. Bunları kaçırmayalım abi. Heh, materyaller önemli. Evet. Hadi bakalım. Şu kötü düşünceyi atalım kafamızdan. Hoppa! İşte bu. Havada durmayı kullan. Ne diyorsun? Harbi mi? Oha! O!
Vay be. Oo! Hayır, düştük. Tamam çözeceğiz, dur. Gençler iş iyice çığırından çıktı, ben açık açık söyleyeyim size. Bak uçuyoruz lan artık. İyice uçuyoruz yani. Hop tamam. Tamam. Şunu bir öldür. Şunu da öldür. Tamam. Başka var mı aşağıda? Yok. Şuraya uç. Hoppa. Hop. Sen kimsin oğlum? Var mı başka? Çıktılar gene. Kötü oldu. Bu kötü oldu. Tamam. Tamam. Şimdi buradan şuraya. Heh. Şuraya. Evet. Buradan şuraya. Hop. Hatta buraya. Güzel. Oo dur. Oğlum çok iyi lan bu sistem. Uuu, çok iyi. Hop. Haydi bakalım. Uçmayı öğrendik artık lan.
Okay, dealt with the TV. Now I can find Dylan.
Haydi. Olayı kes. Oğlum nereden döneceğiz? Peki bir dakika şimdi. Nereden döneceğiz? Burası bitik. Geldiğimiz yerden geri. Ha. Oha, şuraya. Dur. Vay anasını.
Sonuç olarak haydi gene başladık. Uuu. Uf, kafamıza yedik ya. Oh. Evet, dönüş biraz zor olacak, bunu anladık. Ama havada durdum şahitlerim var derler ya, aynen onu yaşadık abi. Havada durdum şahitlerim var. Bundan sonra havada uçabiliyoruz. İyice cozuttuk yani. Neler oluyor anlamış değilim. Yani biz niye böyle bir güçle karşı karşıyayız? Bizim elimizde nasıl bir güç var? Yoksa bunların hepsi hayal ürünü mü? Hala çözemedim. Abi tamam, buraya döndük. Güzel. Şimdi Dylan'ı bulmak için yüksek güvenlikli hücreleri ala 5. kata çıkmamız gerekiyor. Yani şuradan karşıya mı geçtiydik? Galiba öyle bir şey olmuştu. Şu an 4'teyiz. Bir üst kata çıkmamız gerekiyor. Şöyle bir şey yapsak. Bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Şuraya uç bari. Uç, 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 uç. Heh. Tamam. Tamam, buradan çık. Tamam. İn buraya. Heh. Tamam. Uçmaya alışacağım. 4. Aynen. Abi hiç asansöre falan gerek yok artık. Tamam. Neredeydi o yer? Heh, şurada. Aynen şöyle. Hop. İndim buraya. Hop. Al sana 5. kat. Hadi bakalım. Ha, bir üst kat mı 5? Bir dakika. Al sana 5. kat. Ah. Şimdi.
Bu ne oğlum? Kaçıncı? 5. hücre. 10, 11. 5. kat 6. hücre. Ha 9. Bir dakika, burada ne var? Şunu bir al. Burası 9. 9, 10, 11 diye gidiyor. O zaman karşıya geçeceğiz abi. Aa bir dakika. Allah Allah. P6 hücresi. Tamam. Ha, Dylan'ı bulmak için buradaki hücreleri araştıracağız. Oğlum lan Allah kahretmesin. Tamam. Bunlar açılmıyor. Tek tük bakacağız yani böyle. Aha.
Dylan.
Dylan.
He's so close.
Haydi. P6 sel. Aha. Oğlum P6 hücresi tamam burası da. Telefon mu çalıyor? Yok. Telefon çalmıyor. P6 hücresi. Abi burası P6. Maksimum security. Üstün düzey tamam. Ha. Haydi bakalım. Gençler ortalık karışık.
Hello. Can you hear me? Jesse.
Nereden diyor onu? Bir dakika bir dakika. Onu nereden söyledi o?
Oğlum aşağısı ne olmuş böyle?
Are you there, Jesse?
Aha. Heh.
Emily? He's gone. Dylan isn't here. He might be nearby. Or maybe the hiss got to him. I don't know.
Jesse, listen. Dylan's here. With us. He just walked in. He says he is giving himself up. He's been affected by the hiss, but he is different than the others. We must isolate him.
I'm on my way.
Haydi.
We need to get back. I have to see my brother.
Erkek kardeşimin bakıcısı. Düşmanın yüzü. Neredesin lan? İdari birim. Ha, bir dakika. İdari birim kurul odasına geri dönmem gerekiyor. Aç şurayı. Hı. Şimdi hapishaneden çıkacağız. İdari birime geri döneceğiz. Onu da en kestirme birinci kata inmemiz lazım. Ta oraya bak. Dur şimdi şöyle yavaş yavaş inelim de. Heh. Tamam. Hızlı seyahat. Aha, yetenek gelmiş, durun. Abi kalkanla işimiz yok da. Yani bunu mu açsak? 2, 2. Şunları açalım biz ya. Tamam. Hızlı yolculuk, idari birim. İdari birim merkezine bir gidelim bakalım. Ortalık karıştı.
Evet. Emily ile kurul odasında konuşacağız. Ama ne zaman? Sonraki bölüm. Bakın buralarda bir şeyler var.
Oh my God, did she have to write everything made up gibberish code?
Evet. Bir sonraki bölüm konuşacağız. Burada kalıyoruz arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. İnanılmaz olaylar yaşadık. Yani neler oldu neler bitti hiçbir fikrim yok. Hala çözmüş değilim. Yani bunlar tamamen bir hayal ürünü mü yoksa başka bir şey mi göreceğiz. Evet, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.